Çok basit söyleyeyim. Birincisi, anayasamız şöyle der. Bir dönemde bir kez ara seçim yapılır.
Peki.
Bu ara seçim 25 ay, 30 ay geçmeden, yani işte Kasım ayına kadar, bir de son bir yılda yapılmaz.
Seçimden bir yıl öncesi.
Yani ilk 2,5 yılda yapmıyorsun, son bir yılda yapmıyorsun. Yani aradaki 1,5 yılda yapabiliyorsun.
Demek ki 1,5 yıllık bir mesafe var şu an.
Burada yapılır.
Peki.
Bir kez yapılır der. O ara seçimin yapılması için yeni milletvekillerinin istifasına falan ihtiyaç yok.
Neye ihtiyaç?
Mevcut boşluklar için yapılır. 8 milletvekili şu anda yok. Rahmetli Sırrı Süreyya ile birlikte 8 oldu. 4 tane arkadaşımız belediye başkanı olduğu için gitmişti. Ölenler oldu falan. 8 milletvekili var. Can Atalay'ı haksız yere düşürdüler. 8 milletvekilliği onlara göre boş. Bana göre 7 boş ama onlar 8 diyor. Ekranda 8 boş. 2,5 yıl dolduğunda yapılacak iş boşluklar için ara seçim kararı almaktır. Bunun için istifaya falan gerek yok. Ama anayasa yine diyor ki bir ilde bütün milletvekilleri boşalırsa 90 gün içinde sandık konur diyor. Pazar 90. gün takibi. Bir de diyor ki meclisin %5'i boşalırsa 90 gün içinde sandık konur diyor. Bunun için Kasım'ı beklemek falan diye bir şey yok. Eğer bugün 8 boşluk var. 22 yer daha, 30'u daha diyor ya, değil. Ya toplam 30 olacak. 22 daha milletvekili boşaltırsa o zaman takip eden 90. günü pazar günü ara seçim sandığı konur. Anayasa böyle diyor. Ondan dedim aksayacak yer neresini görüyorsunuz diye. Kimi diyor ki 90. gün sandığı koymayabilir. Anayasa koyar diyor. 90. gün sandığı koymayabiliri bırak, istifa eden milletvekillerinin istifasını kabul etmeyebilir. Bu bir yöntem. İstifa ederse bir milletvekili 7 gün içinde meclis başkanlığı imzanın doğru olup olmadığını tatkik ediyor. Olur ya, imzasını taklit edip adamı yemesinler diye. Sonra da meclis genel kuruluna sunup oyluyor. Kabul edenler etmeyenler. Şimdi biz bunu şu anda yapacağız diye demiyorum. Ama hani madem bu konu açıldı, etraflıca cevaplansın diye söylüyorum. Diyelim ki 22 milletvekili daha istifa etti. 30 oldu ve bu istifalar oylanacak. Oylanırsa 90 gün sonra seçim var. Bir parti çıkıyor. Hayır, istifa edemezsiniz, gidemezsiniz, ben seçim yapmak istemiyorum diyor. Bunun da bir siyasi maliyeti var. Seçimi sandığı milletin önüne koyuyorsun, sandıktan kaçıyor.
Bu meselenin Kasım ayının ortasında yapılması gereken, şu an 8, ümit ederim artmaz veya mutluluklarla artar. Daha başka bir göreve seçilir birisi. Ne bileyim, iki arkadaş bakan olur AK Parti'den, ona çıkar boşalma yani. İlla bir ölümle boşalmıyor. Ona çıkar. Bu böyle bir durum olduğunda oraları için yapılması sandığın kaçınılmazdır. Nerede yapılacak? Kastamonu'da yapılacak, Uşak'ta yapılacak, Afyon'da yapılacak, Kütahya'da yapılacak, İstanbul 1. bölgede yapılacak, İstanbul 3. bölgede yapılacak falan. Bu 30 ve üstünde milletvekilinin istifasıyla olursa boşalttıkları diğer yerlerde de yapılacak.
Ama bu bir erken seçim değil aslında.
Zaten erken seçim diyen yok. Ara seçim onun adı.
Ara seçim sizin hangi sorunuzu nasıl çözebilecek bir şey?
Bakın, Türkiye nüfusunun %80'ine denk gelen bir yere sen sandık koyarsan, iktidar da o gün o sandık konduğu halde ya burada ara seçim yapalım, genel seçim yapmayalım diyorsa bu da bir maliyettir. Neden kaçıyorsun diye. Nasılsa erken olduğu için tekrar aday olabilir. İkincisi, o seçim sandığına girdi, Özal da girdi vaktiyle. O sandıkta da bakın bir milletvekili ara seçiminde açık farkla ikinci parti çıktı. Nasıl sürdürecek iktidarı? Meşruiyet diye bir şey var.
Anladım. Siz yani stratejik olarak meşruiyetin tartışıldığı bir siyasi gündem yaratmak
Tam da oraya gelmek isteriz, değil mi? Meşruiyet.
Bunlar ihtimaller dahilindedir.
istiyorsunuz.
Ama bunlardan herhangi birine an itibariyle karar vermiş, uygulamaya geçmiş durumda değil.